Herkese merhabalar sevgili dostlar. on bir Mart Cumartesi İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Diyarbakır ve Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, İstanbul'da bizleri sekiz koşul bir program bekliyor. Tamamı sentetik pist yarışları olmak üzere burada izleyeceğiz. bir altılı, bir dörtlü, bir de yedili plase olacak. Önce dörtlü ganyanla başlayacağız. Fakat abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şart dört dişi ilk yarış X birli bir koşu olacak arkadaşlar. Yani Temmuz ayından beri şart dördü dolmamış olan safkanlar start alıyor. dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede koşacaklar. Arkadaşlar burada verdiği yetmiş yedi günlük araya rağmen iki numara Karkız'ın kazanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Kalite itibariyle bu koşuda rakip olabilecek ona bir numara Pace isimli safkanın olduğu kanaatindeyim. Fakat Pace'in de on yedi gün evvel ikinci olmuş bir isim olmasına karşın Karkız'ın kalitesiyle E, mücadele edebilip edemeyeceği birazcık soru işareti bende. Ben burada Duygu Fatura'nın iyi hazırladığı kanaatindeyim safkanı. Karkız bakınız idmanı kırk buçuk yirmi yedi buçuk çok rahat bir tempo bir idman olduğunu belirtmek istiyorum. E, tabi bundan öncesinde yine başka idmanlar olduğuna da eminim ben. E, burada iki numara Karkız'a e, tek diyebiliriz. E, açıkçası iki numarayı burada birinci dörtlü ganyanda tek olarak başlayalım. İkinci koşuya geçelim arkadaşlar. on beş handikap bir yarış olacak. üç yaşlı İngilizleri iki bin metrede sentetik pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar bu koşuda favorim bir numara Anadolu Fatih'i. İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan Halis Karataş'la birlikte start alacak burada. Bir numara favorimdir. Fakat burada tek bırakmak biraz daha zor gözüküyor. Yine de yine de yedili plasede bir numarayı tek bırakabiliriz. Ee, üçlü ganyan ve dörtlü ganyan oyunları içinse şunu söyleyeyim. Üçlü oynamanızı tavsiye etmem fakat dörtlü ganyanda bir önceki ayakta tek geçtiğimiz için burada oynayabilirsiniz. Rakip yazmanız gerekiyor çünkü. Burada arkadaşlar iki numara Veni Vici isimli safkanı ve üç numara Pax Romana'yı e, rakip olarak yazmanız gerektiği kanaatindeyiz. bir numara Anadolu Fatih'ine. E, burada özellikle e, birinci dörtlü ganyanlı için bahsediyorum. Yedili plasede bir numara Anadolu Fatih'i tek başına yeterli olacaktır. Son idmanını da gösterelim. otuz yedi yirmi dört otuz Anadolu Fatih'inin son idmanı kum pistte. Geçelim üçüncü koşuya. yirmi bir handikap bir yarış arkadaşlar. dört yukarı İngilizler bin üç yüz metre sentetik pistte start alacaklar. Bu koşu aynı zamanda altılı ganyanın ilk ayağı olacağı için e, tabii ki de önem arz ediyor arkadaşlar. Burada e, sadece bir e, safkanın idmanı girili vaziyette, onu da belirtelim. Bu da bir enteresan bir detay. sekiz safkan var arkadaşlar. İlk tercihimiz Mamba Forever. E, Halis Karataş'ta start alıyor. Zaten kendi safkanlarına biniyor burada Halis Karataş. E, Devamında iki numara Polpu kesinlikle son dönemde de yarışlar koşmuş etmiş olmasıyla birlikte Akın Sözen'le birlikte burada şans verilmesi lazım. Bu mesafede de etkili bir isim. Ben arkadaşlar bir ve ikiyi yazdıktan sonra burada Görkem Özçelik'le Çakır Yıldızı'na şans vereceğim. Burada bir on yedi sıfır dokuz görmüş bir isim. Aynı zamanda on dört gün evvel son yarışı üçüncü olmasıyla birlikte dikkat çekiyor. Bence beş numara Çakır Yıldızı'nın bu yarışta geliri var. O yüzden bir iki beş şeklinde üç safkanlı arkadaşlar ilk e, koşuyu geçmek e, kanaatindeyim ben bu yarış için. Yani ilk ayak için öyle söyleyelim. Dördüncü koşu arkadaşlar Maiden dişi üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı. on bir safkan start alacak burada. bir numara Coco Sister ve yedi numara Rosa Di Papa isimli safkanların burada avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Bir numarada Aprantal Yıldız'ı izleyeceğiz. Dış start tercih istenmiş olan safkan en dış kulvardan start alacak. Tek e, dış start tercih istemli safkan olduğu için bu avantajı sağlamış. yirmi bir gün evvel beşinci olan isim daha evvel bu mesafede iki on iki derece görmüş. E, bu kötü bir yarış olduğunu belirtmekte fayda görüyorum. Fakat e, safkan bir kere öyle koştu diye her zaman öyle koşacak diye bir kaide yok. Yalnızca dört yarış görmüş bir isimden bahsediyoruz. yirmi bir gün evvelki beşinciliğinin ardından ben bu yarışta daha iyi performansla birlikte galibiyet için aday olduğu kanaatindeyim. Zaten rakiplerine kıyasladığımızda iyi olduğunu görebiliyoruz. Rosa Di Papa'ya gelecek olursak yedi numara Gökhan Kocakaya'nın bineceği safkan kırk beş gün evvel ikincilik elde etti. O da dört yarıştır tabela dışına hiç çıkmamış bir isim. İdmanlarını gösterelim. bir ve yedi numaralı safkanların bir numara Coco Sister otuz altı yirmi üç, gördüğünüz gibi sentetik pistte gayet güzel bir idmanla geliyor. Rosa Di Papa ise dört yüzde yirmi iki buçukluk bir idman yapmış. Tabii burada şu detayı da vermek lazım. Rosa Di Papa kırk beş günlük bir arası var. Ee, ama bu e, özellikle de arkadaşlar bu safkanlar İngiliz e, safkanlar oldukları için e, üç yaşında olduklarını düşünürsek hani ikiden daha yeni üçe dönmüş isimlerde bu tarz aralar veya iki yaşındayken bu tarz aralar e, çok da fazla mühim değildir. kırk beş gün ile otuz gün arasında çok bir e, fark yaratmaz, hani onu belirteyim. bir ve yedi yeterlidir bizim için burada arkadaşlar. İki safkanla geçeriz diye düşünüyorum. Başka bir ilave seçeneği varsa kafanızda yazabilirsiniz. Beşinci koşu üçüncü ayak şart dört bir yarış dişilere mahsus dört yukarı Arap atlarının bin dört yüz metrede sentetik pistte mücadelesi izleyeceğiz. on bir safkan start alıyor arkadaşlar. Burada bir numara Kızılcapınar ve iki numara Black Grape arasında bir galibiyet mücadelesi bekliyoruz. E, sürpriz isim gelirse dokuz numara Safiha, on bir numara Tuğçem burada olabilir e, sürpriz olarak. Tuğçem'e neden sürpriz verdik? Son yarış kötü performans, düşük handikaplı bir safkan, bu yüzden sürpriz yaratabilir. Safiha'ya niye sürpriz verdik? yüz yirmi iki günlük bir arayla geliyor olması bu safkanı sürpriz yapıyor diyebilirim.
Bunun haricinde burada Kurtel Ekürisi'nden safkanlar bulunmakta. Prenses Turbo ve Günyeli. Prenses Turbo burada gizli ekürü diyebileceğimiz bir konumda, belki de ahırdaş oldukları için bunu belirtiyorum. yedi numara Günyeli'nin burada aslında performans olarak daha çok beklenti yüksek olan safkan olduğunu söyleyebilirim. Fakat onun da bu grup içerisinde şans bulmasını birazcık zor buluyorum arkadaşlar. Bu yarış birazcık daha sanki safkana kondisyon kazandırma, yarış gösterme amaçlı gibi geliyor bana. kırk dört günlük bir arayla geliyor. Burada yine tabela hedefledikleri kanaatindeyim. Galibiyet birazcık daha zor gözüküyor. Ee, özellikle burada arkadaşlar öncelik vereceğimiz safkanlar bir ve iki numaradır. Peşi sıra burada e, istediğiniz bir şekilde fark etmeksizin yani on bir, dokuz ve yedi numaralı safkanlar ilave edilebilirler. Ama sıralama gözetmiyoruz burada, dediğim gibi bir iki yeterli. E, on bir, dokuz ve yediyi istediğiniz şekilde istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Altıncı koşuya geçelim arkadaşlar. on beş handikap, dört yaşlı Arap atları iki bin metrede sentetik piste çıkacaklar. dokuz safkanın start alacağı bu koşuda biz Ketence Aslanı üç numaranın burayı kazanmasını bekliyoruz. yirmi bir gün evvel ikincilik elde eden safkan daha evvelki yarışında kazanmıştı. Mustafa, burada Kadir Tokaçoğlu ile birlikte start alacak. Rakibi de Mustafa Çiçek'le start alan Ocakbaşı dört numara diyebilirim herhalde bu yarış için. E, bu ikili arasında bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. Fakat üç numara Ketence Aslanı'nın kazanacağını düşünüyorum. Kahraman Efe yine mücadeleye dahil olabilir. Doğu Yıldızı bir şeyler yapabilir burada. Ee, yani mücadele bu şekilde gidebilir ama üç numara Ketence Aslanı kazanır diyorum. Biz burada arkadaşlar altıncı koşuda üç numara Ketence Aslanı'nı size tek olarak veriyoruz. yedinci koşu Galata Kulesi koşusu. Açık üç bir yarış. dört yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. altı safkan start alıyor. Bir önceki koşudaki tekimizden memnun olmayan arkadaşlarımız varsa şayet burada bir numara King Berkay isimli safkanı banko olarak zaten veriyoruz. Halis Karataş'la birlikte. kırk altı günlük bir arası var fakat bu safkanın kalitesiyle birlikte bunun bir problem olmadığını belirtmek istiyorum. Açık yarış atı olması itibariyle kırk altı günlük bir ara vermesi gayet doğaldır. Verebilir. otuz günde verebilir, kırk günde verebilir, elli günde verebilir. Ee, burada tabii ki safkanın belki bir, bir takım problemi vardır. Belki kilo alması gerekiyordur. Çeşitli nedenler sıralanabilir. Vinci Torre tabii ki rakip olarak gözüken isim üç numaralı safkan arkadaşlar. En ciddi rakibi burada diyebiliriz. Hem handikap puanı hem son yarış performansı itibariyle. Fakat on gün evvel ikinci olmuş, bu mesafede bir yirmi dokuz yapan bir safkanı mı tercih edersiniz? Yoksa kırk altı gün evvel kazanmış ve bu mesafede bir yirmi sekiz otuz beşi olan bir safkanı mı tercih edersiniz diye sorulduğunda herkesin bir numarayı tercih edeceği çok aşikar. King Berkay burada arkadaşlar benim favorim. Bu mesafede etkili bir isim. Çıktığı gibi bu yarışı istediği gibi götürür ve bitirir diyorum. yedinci koşuda bir numara King Berkay banko isim diyoruz.
Bir banko bir alternatif oldu gördüğünüz gibi. Maiden dişi son yarış arkadaşlar. sekizinci koşu üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetikte çıkacaklar. on bir safkan var. on bir numara Tempesta Mia Duygu Fatura'nın sahibi olduğu safkana şans veriyorum. İzzet Aksoy'un sahibi olduğu iki numara Anadolu Destanı'na şans veriyorum. Birinde Eren Aktuğ, diğerinde Görkem Özçelik'i izleyeceğiz. Daha sonra Mustafa Çiçek'le birlikte Legend yedi dört numara ve Oz Kadir Tokaçoğlu ile birlikte ve Red Sky yedi numara Halis Karataş'la birlikte arkadaşlar. Burada şans verdiğim isimler. Bunun haricinde Rocket Fuel sekiz numaralı safkan Akın Sözen'le birlikte burada tabii ki yine favori olarak görülen isimlerden diyebiliriz. Yani burayı bence birazcık daha doldurun. Ee, burada e, gelirse sürpriz burada gelebilir. E, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on bir şeklinde arkadaşlar. Burayı geniş bir kupon olarak tutmanızı tavsiye ediyorum. Öncelik sırası vermek pek doğru olmaz. Böyle bir koşuda verdiğimiz bu isimleri yazsanız herhalde yeterli olur diye belirtiyorum arkadaşlar. Bunun haricinde e, söylenecek bir şey yok bu koşuyla ilgili belirttiğim gibi. Bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. Dediğim gibi yedinci koşuda bir numara King Berkay Banko. altıncı koşuda üç numara Ketenci Aslan'ı alternatif tek olarak veriyoruz sizlere. Diğer videolar yayındadır. İzlemek isteyenler Diyarbakır tahminlerini ve Adana tahminlerini de arkadaşlar izleyebilirsiniz. Tekrardan belirtmiş olalım. Abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.